Merhaba arkadaşlar, bugün size D B D'ye gelecek yeni güncelleme hakkında bilgi vermeye geldim. Ee, böyle videoları sevdiğinizi biliyorum. Bugün de yeni gelecek güncelleme hakkında konuşacağız. İlk önce Freddy'den başlayalım. Freddy nerf yiyecek arkadaşlar. Üzgünüm Freddy sevenler ama maalesef bu doğru. Freddy nerf yiyecek. Evet, Freddy'ye gelen nerf'ü hemen anlatmaya başlayalım. Ee, bir kere artık Dream Snare koyarken, Rüya Kıskacı sanırım Türkçedeki ismi, bunu koyarken hızı dört nokta sıfıra düşmüş. Normalde hiçbir hız defa-, debuff'ı yoktu. Güzel olmuş. Ve, e, koyabileceği maksimum Dream Snare'ları sekizden beşe ve fake paletleri de ondan yediye düşmüş. Gerçekten mantıklı çünkü Freddy çok basit ve etkili bir katil bildiğiniz üzere. Zaten genelde de, e, dörtte üç yapıyorlarmış Freddy oynayanlar istatistiklere göre. Ve eklentilerinde birkaç değişiklik var. Bir kere en sinir olduğumuz eklentileri hepimiz biliyoruz abi. Action speed'ler, yani jeneratör yapma hızı, heal'lama hızı vesaire, bunların hepsinin hızını düşüren bir eklenti, eklentisi vardı. Bunlar zincir şeklindeydi biliyorsunuz ki. Bu eklentiler bu özellikleri tamamen kaybettiler ve bunun yerine artık, e, sesleri yükseltmeye yarıyorlar. Yani jeneratör yapma, yapılma sesini, acıyla bağırma sesini, yani karakterlerin homurdanmasını ve ayak seslerini vesaire sesleri, e, arttırdı. Yani bu eklenti artık bu işe yarıyor. Seslerin daha net duymasına, daha fazla duymasına. Bir Strider efekti diyebiliriz kısaca. Black Box perk'ü ise ekstra bir özelliğe kavuştu. Bu da artık kapılar açıldığında, exit gate'ler açıldığında, süre başladığında s-, e, rüyada olan Survivor'lara kapı on saniye boyunca kapalı olacak bundan sonra. Bu da güzel, hoş bir eklenti. Bloodwarden diyebiliriz eklenti için. Ve artık Freddy'ye bence en önemli şeylerden biri, e, nerflerinden bir tanesi şu an. Eğer Survivor'lar alarm clock, yani alarm saatinde uyanırlarsa, gidip hani bir tane saat var ya uyandığımız, onda uyanırlarsa katil bir daha ona vurana kadar, onlara vurana kadar rüyaya tekrar girmiyor. Yani süreyle rüyaya girmeyeceksiniz artık eğer alarm saatiyle uyanırsanız. <clears throat> Sıradaki değişikliklerimiz Demogorgon için arkadaşlar. Demogorgon'a da buff geldi. Ne buff'ı bu? Ee, artık portaldan daha hızlı seyahat edebiliyorsunuz. Yani portaldan daha hızlı geçip karşı tarafa ulaşabiliyorsunuz. Ve portaldan çıktıktan sonraki bekleme süreniz azalıyor. Bu muhtemelen tekrar portal kullanmak için olan bekleme süreniz anladığım kadarıyla. Ve, e, eğer portaldan çıktıktan sonra tespit edilemez süresi kazanıyordun, e, efekti kazanıyordunuz. Bu da işte ışığınızın gizli olması, sesinizin çıkmaması vesaireye yarıyordu. Artık bunun etkisi de daha uzun sürecek. Çünkü çok kısa sürüyordu bildiğiniz üzere. Etkisini bile hissetmiyordunuz. Ve iki tane de eklenti değişikliği var. Bunlardan, e, bunların Türkçesini bilmiyorum. Siz bunları hemen anlayacaksınızdır muhtemelen. Life, Lifeguard Whistle, e, ne işe yarıyormuş? Eğer, e, Survivor'lar portalınızın yakınındayken normalde sağ tıka basılı tutup özelliğinizi charge'larsanız eğer, portalınızın yakınında biri varsa böyle kırmızı kırmızı parlıyordu. Hani Legion'da sağ tıkla birini vurursunuz diğeri gözükür ya, aynı o efekti. Bunu şu herkes bilmiyor olabilir. O efektle, e, Survivor'ların orada olup olmadığını anlayabiliyordunuz. Bu e, bir tane add-on gelmiş ekstradan. Bu add-on'u takarsanız eğer portalınızın yakında biri varsa direkt sağ tık atmadan orada olup olmadığını, e, bu efektle anlayabiliyorsunuz. Güzel bir eklenti, very rare olarak gelmiş.
Ondan sonra Rotten Pumpkin var. Bu da bir portaldan girdiğinizde o portalın yok olmasını ama gi-, e, iki yüz Blood Points kazanmanızı sağlıyor. B P Farm için gelen bir eklenti. Ve en önemli ş-, e, nerflerden biri Huntress'e geldi arkadaşlar. Hunt, bunu hepimiz bekliyorduk aslında uzun bir süredir. Soldier's Putty bu yeni bir eklenti sanırım. Daha önce görmedim. Huntress elinde artık baltası yoksa eğer normal bir katil hızında, yani dört nokta altı hızında gidiyor. Yürüyor. Gayet güzel. Ve, e, bizim tek atma eklentimiz, ismini hiçbir zaman okuyamadım biliyorsunuz. Bu eklentimiz artık bize sadece bir balta taşıma hakkı veriyor. Yani bunu takıp yanına iki tane ekstradan balta kullanamıyorsunuz. Sadece bir balta hakkınız oluyor ve ama tek atmaya devam ediyorsunuz. Gayet adil olmuş bence. Evet, sıradaki değişikliğimiz ise ikizlere gelmiş. Bakalım abi ne gelmiş. Hmm, evet, Victor'a ufak bir nerf gelmiş. Victor'la bir Survivor başarılı bir şekilde düşürdükten sonraki bekleme süreniz üç saniyeden beş saniyeye çıkmış. Güzel ama bilmiyorum gerek var mıydı. Kamera kontrolü, e, ne diyor? E, kamera kontrolü sanırım bu şeye bahsediyor. Victor'dan Charlotte'a geçtiğinizde böyle bazen takılıyordu karakteriniz. Yani hatta takılıyordu yani. Kamerayı çeviremiyordunuz. Ve o sanırım düzelmiş. Artık kamerayı rahatça çevirebileceksiniz. Güzel. Silent Cloud dediği şey nedir? Eee, bu bir sanırım eklenti ve değişilmiş veya yeni bir eklenti mi emin değilim ama eğer Charlotte'ın kontrolünü geri aldığınızda yirmi saniye boyunca tespit edilemez efekti kazanıyormuşsunuz. Güzel gayet. E, Pendant adlı bir eklentimiz var. Bu da Survivor eğer Victor'u parçalarsa onlara tek atmanızı sağlayan bir eklenti vardı. Bu otuz saniye çıkmış bunun süresi. Normalde kaçtı bilmiyorum ama siz biliyorsunuzdur. Perk update'lerimiz var. Small Game. Small Game artık bir token şeklinde, yani perk'ün üstündeki tokenlerle haritada kaç tane totem kaldığını gösterecekmiş bize. Gayet güzel ama totem kırma işi artık zaten çocuk oyuncağı oldu. Millet çok hızlı şekilde totemleri temizliyor, bilmiyorum. Aa bak bu güzel. Her totem kırıldığında perk'ün totemleri tespit etme mesafesi beş derece kısalacakmış. beş derece. Hmm, okey. Bu güzel. Small Game artık katillerin tuzaklarını tespit edemeyecekmiş arkadaşlar. Gayet güzel. Perk, yani totemlerin çok hızlı kırıldığını düşünürsek mantıklı. Lucky Break perk'ümüz var sırada. Lucky Break artık, ben bunu daha önce söylemiştim. Bunu getirmeleri gerektiğini söylemiştim. Lucky Break, yani bunun Türkçe ismini bilmiyorum ama Yui'nin perk'ü. Lucky Break artık, e, ayak izlerini de gizleyecekmiş. Ve ama, e, doksan saniyeye düşmüş sanırım şeyi. Eskiden kaçtı bilmiyorum. Kullanım süresi doksan saniyeye düşmüş ama artık ayak izlerini de gizleyecekmiş. Soul Guard'a değişiklik gelmiş. Soul Guard'a da artık aktif olduktan sonra otuz saniye cooldown'a girecekmiş. Çok mantıklı değil zaten, e, gerek duyacağını sanmıyorum kimsenin. Zaten kendileri de bunun gel yani gerçekçi olmak gerekirse bunun çok fazla etki edeceğinden değil ama bazı, e, şeyler kullanılıyormuş. Heal stacklenme taktikleri falan kullanılıyormuş. Ondan dolayı böyle bir şey, e, yapmışlar. Yani normal bir oyunda bunun bir etkisi yok ama özel build'lerde çok, e, etkisi oluyormuş sanırım anladığım kadarıyla.
Zenshin Tactics perk'üne geçelim. Zenshin Tactics perk'ü de e, artık bütün haritaya etki ediyormuş ve süresizmiş. Yani bütün haritadaki palet, yani bütün haritaya etki etmiyormuş, pardon, yanlış, özür dilerim. Daha büyük bir alana etki ediyormuş ve e, sınırsız bir süreyle palet ve pencereleri görebiliyor musunuz? Daha işe yarar olduğu kesin bu şekilde. Borrow'a bir değişiklik gelmiş. İlginç. Borrow'da ne de değişiklik olmuş? Oo, artık katilin kalp atışını duymanıza gerek kalmıyormuş Borrow'un çalışması için ama on iki saniyelik bir şansınız varmış artık hasar almak için. Yani normalde on sekizdi bildiğim kadarıyla, on iki saniye bittikten sonra Borrow etkisi gidiyormuş ama katilin yan, yani kalp atışını duymanıza gerek yokmuş bunun için. Yani Freddy'de falan da işe yarayacak artık demektir bu. E, güzel. Borrow'a bir buff'la dengeli bir ya denge de oturtmuşlar diyebilirim. Object perk'üne bir değişikliğimiz var. Bu neymiş? Ne zaman katile auranız gözükse veya katilin aurası, e, katilin aurası size gözükürse yüzde altı bonus healing, iyileştirme, yani jeneratör yapma, totem temizleme e, efektleri kazanıyormuşsunuz ve eğer takıntılıysanız auranız katile otuz saniyede bir her üç, yani otuz saniyede bir üç saniye gözüküyormuş. İlginç. Eğer takıntılıysanız object taktığınızda otuz saniyede bir katil sizi görüyor arkadaşlar. Ama bonus kazanıyorsunuz. Evet, e, gereksiz şeyleri geçtim ve önemli bir değişikliğe daha Struggle Update'ine geçelim. Struggle Update'i biliyorsunuz. Space'e spamladığınız ölmemek için olan bir kısım, yani ikinci aşamada yaptığınız şey kancaya asıldığınızda. Bu artık değişti. Burada Space'e spamlamak yerine skill check tutturmaya başlayacaksınız. Yani şöyle olacak. Bir tane skill check, normal bir gen yapıyormuş gibi skill check çıkacak ekranınıza ve onu tutturarak barın geri gitmesini engelleyeceksiniz. Eğer üst üste iki skill check kaçırırsanız öleceksiniz direkt. Bu şekilde yeni bir sistem, mantıklı, tuşu kırmamıza gerek kalmayacak artık. Ve en önemli değişikliklerden biri de Coldwind Farm grafik update'i arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Coldwind Farm, bunlar konsept görüntüleri tabi ama buna benzer bir şey olacak. Yani umarım tarlada artık önümüzü daha rahat görebiliriz diyeceğim ama buraya baktığımızda pek öyle bir durum olduğunu göremiyorum. Belki de oynayınca tam olarak anlayacağız. Evet, güncellemelerde bu kadardı. Gördüğünüz gibi görsellerde bunlar. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bir dahaki güncelleme videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.